Şu hakikati gönlümüze nakşetmemiz lazım. Kulluk bir ömür. Muayyen bir zaman için değil. Bir daimi zikir, namaz, oruç, zekat, hayır hasenat, bunların bir zamanı var. Bu zamanla mukayyet. Fakat Cenab-ı Hakk'ı zikrin bir zamanı yok. Yani zikri bütün hayatın her safhasını yaygınlaştırmaz. Yani Allah lafzı celalinin gözümüzün gördüğü her şeyde kalbe nakşedebilmek. Kalbe hazmettirebilmek. Efendim hep misaller verir Cenab-ı Hak. Gecenin gündüzün ard arda gelmesinde, toprak terkibinden çıkanlarda, sema ile vesaire Cenab-ı Hak bizi daim bir zikre davet ediyor. Bu zamanla mukayyet değil, bütün zamanı kaplayacak. Cenab-ı Hak onlar ayaktayken, otururken, yanları üzerindeyken daim bir zikir halinde olurlar buyuruyor. Nasıl zikir halinde olacak? Göklerin, yerin yaratılışını ve onun içindekileri derinden derin tefekkür edecek. Yani kainat bir mekteb-i alem. Kainat ilahi bir kitap ve bu kitabın sayfalarını çevirecek. Cenab-ı Hak azameti ilahisini, ilahi kudret akışlarını, ilahi azamet tecelli, ilahi nakışları kalp okuyacak. Daima aman ya Rabbi, aman ya Rabbi diyecek. Bu şekilde zikir hayatın her safhasını yaygınlaşacak. Bu da bir kalbin sanatı olmuş olacak. Yani Cenab-ı Vuslat, Cenab-ı Hak'ta bir beraberlik olmuş olacak. Ve bu beraberliği temin edenler için de Cenab-ı Hak la havfun aleyhim ve la hum yahzunun. Onlar o zor günlerde, zor geçitlerde korkmayacaklardır, üzülmeyeceklerdir buyurmaktadır.